Arkadaşım Fırat'ı yayına bağlıyorum. Fırat, hoş geldin. Duyabiliyor
İyi yayınlar Canan. Şöyle yapayım. Hah, güzel.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim. Eee, hoş geldin ve emeklerine sağlık. Eee, çok emek verdin bu meseleye. Eee, rahmetli, eee, Gül'ün, eee, vefat ettiği noktaya da gittin, evini de görüntüledin, oradan bilgiler de aktardın. O konulara geleceğim ama ilk olarak sıcak bir gelişme, bugünün gelişmesi olduğu için bu adli tıp raporuyla başlayalım istersen. Eee, bu oran çok yüksek bir oran gördüğüm kadarıyla. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Sana ne söylüyor bu rapor sonucu?
Şöyle, yani sadece bence alkolle onu değerlendirmemek lazım. Ek yanında aldığı ilaçla birlikte değerlendirmek lazım.
Hı hı.
O ilaçla
Ha, evet, doğru. Evet, sakinleştirici ilaç almıştı, evet.
Aynen, yani o antidepresan ilaçtan bahsediyoruz.
Hı hı.
O ilaçla alkol karışımı çok yüksek bir yere e, doğru götürür bu tartışmayı.
Evet.
E, bu arada bu veri de bize bir şey göstermiyor Canan. Yani bu da hiçbir şekilde bir veri değil yani.
Hı hı. Hı hı.
Bence buradaki, çünkü biz adli tıp raporunda ne bekliyorduk? Yani o gece alkol e, olduğu belli zaten.
Hı hı.
Bize sadece o gecenin bir özetini yapmış oldular. Yani adli tıptan gelen bu raporun bence soruşturmanın e, sonucunu etkileyecek e, bir tarafı yok. Burada e, sen de şunu merak etmişsindir. Yani adli tıp raporu diye bütün basın sundu ya bunu. Yani mesela kimse şeyi merak etmedi mi?
Hı.
Bu adli tıpta güllü yere düşerken, güllü tut yani yere düşerken parmak, e, tırnak arasındaki e, doku dokulara kimse değinmedi. Çünkü bu rapor kısmi bir rapor aslında.
Evet.
Kısmi bir rapor.
Zaten, eee, a eee, asli raporun daha uzun bir sürede çıkması bekleniyor. Yani bu kadar Tabii, tabii.
Üç ay deniyor. Tabii ki üç ay deniyor. O yüzden basındaki arkadaşlar da hani keşke biraz araştırsalar. Yani adli tıp raporu mu denir buna yoksa başka bir rapor mu denir?
Hı.
E, o yüzden bunun sonucuna e, bakmak lazım. E, üç aylık bir süre var. Aslı rapor açıklanmadı.
Hı.
E, dikkat ettiysen şeyde olay yeri muayene tutanağı paylaşıldığında bile adli tıp raporu çıktı. Adli tıp raporunun yüksekten düşmeye bağlı ölüm olduğu söyleniyor dediler. Onun da zaten ölü muayene tutanağı ve ön otopsi dediğimiz o kısmı, yani sadece kaba bir şekilde yapılan muayene olduğunu da biz orada gördük.
Tabii canım.
Önümüzdeki günlerde göreceğiz bunu Canan.
Hı hı.
Üç ay sonra falan.
Hı hı. Yani üç ay değil de iki ay gibi bir süre veriyor, eee, soruşturmayı yürüten makamlar esasında.
Büyük ihtimal. Büyük ihtimal.
Eee, ki zaten bu kadar, eee, kısa sürede, eee, çıkması beklenemez. Öte taraftan, eee, ben özellikle de bu Batman'da yaptığım haberden sonra açık konuşmam gerekirse bu adli tıp kurumlarına olan güvenim çok sarsıldı, eee, o olaydan sonra. E, her şeye artık şüpheli, eee, bakar hale geldik. Ama bu özellikle de D N A meselesi, yani başka birine ait vücudunda D N A var mı yok mu, tırnak aralarında, e, tırnak arasında bir deri kalıntısı var mı yok mu meselesi çok ama çok önemli. Onu da belirttiğim gibi iki aylık bir ya da üç aylık bir süre zarfında öğreneceğiz. Tabii bunun yanı sıra beklenen bir başka rapor daha var.
O da, eee, videodaki seslerin, eee, incelenecek, eee, kriminal, kriminal, evet.
Evet, kriminal ölçü.
O raporun sonucu da, eee, savcıya çok, eee, bilgi verecek değil mi? Hepimize, topluma, savcıya. Savcı o raporu bekliyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Valla ben savcılık ve emniyet kaynaklarını merak ediyordum. Bizzat Yalova'ya gittiğimde de aslında temas kuramamıştık hiçbiriyle.
Hı hı.
Fakat savcının bugün Hakan Ural'a konuşmuş olması biraz dikkatimi çekti.
Hı hı.
Savcı gidip Hakan Ural'a bilgi vermiş. Eğer Hakan Ural'ın dediği doğruysa, sabah Kanal D'de e, gördüm. Hakan Ural diyor ki ben savcı beyle görüştüm diyor. Soruşturmaya ilişkin bilgi verirken diyor ki Hakan Ural, savcı bey e, bize hani işte kaza olduğuna ilişkin bir şeyler söyledi diyor. Çok tuhafıma gitti. Yani çok ilginç bir şey yürütüyorlar. E, bir savcı Hakan Ural'a niye bilgi versin? Hakan Ural'a bilgi verdiyse
Vallahi ben şaşırmıyorum Akın Gürlek olayından sonra. Çünkü bak bir yerde hukukun
Hakan, Hakan Ural'ın bunu kalkıp yayında söylemesi, bak bunu yayında söyleyemezsin Canan. Çünkü soruş
Geldiğimiz nokta bu, onu anlatmaya çalışıyorum sana.
Evet.
Yani bir, eee, Cumhuriyet, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Cem Küçük benim işte arkadaşımdır diyerek özel bilgi veriyorsa, yani başka bir konudan bahsediyoruz ama aslında birbiriyle bağlantılı. İş bir yerden böyle yanlış gidince diğer bütün noktalara sirayet ediyor. Biz onun yansımasını görüyoruz zaten. Geldiğimiz noktaya bakar mısın? Korkunç bir tablo.
Ben, ben sana soruşturmaya ilişkin izninle şöyle bir özet geçeyim.
Tabii.
Çok hızlı.
Tabii.
Şimdi bir kere emniyetin elinde, yani emniyette bu çok eski muhabirsin, çok iyi bilirsin. Şimdi şey diyorlar, o dosya alındı, cinayete verildi. İşte yok asayişte, yok şöyle, yok böyle.
Hı hı.
Şimdi bak bu soruşturma olayın yaşandığı Çınarcık'ta.
Hı hı.
Çınarcık'ta bu olayı asayiş aldı.
Hı.
Asayiş'te de cinayet büro buna bakıyor. Bu zaten prosedür böyle. Yani yüksekten biri düşerse bu şüpheli ölüm olacağı için cinayet ilk önce bu dosyayı alıyor.
Tabii.
Burada da cinayet bu dosyayı aldı.
Hı hı.
Üstlendi bu dosyayı. Ee, şu anda asayiş, asayişe bağlı. Niye Yalova Cumhuriyet, yani niye savcılık bakıyor? Çünkü bunu merkeze çektiler ve işi hızlandırmak için de önce emniyet ifadeleri alındı. Ardından Cumhuriyet e, Savcılığında Savcı Bey bu ifadeleri aldı. Savcı Bey bu şu anda dosyada ya da emniyette şüpheli kimseyi görmemiş Canan. Şu anda olaya ilişkin şüpheli bir durum yok. Yani konuşuluyor işte sosyal medyada şöyle oldu böyle oldu ama resmi evrakta şu anda şüpheye dair bir şey yok. En son çocuğu ve iki çocuğu Sultan, Deniz Hanım dedikleri Çiğdem Hanım verdikleri bütün ifadeler bu arada müşteki olarak ifade verdiler. Yani sadece Sultan'ın tanık olarak yanlış desem ifadesi alındı. Onun dışında şu anda dosyanın hiçbir tarafında şüphe uyandıracak, yani savcılığın elinde bir durum söz konusu bile değil.
Dosya böyle yürütülüyor. Bugün Hakan Ural'dan da hani savcıyla görüşmüşse eğer, savcı zaten duruma tamamen kaza olarak bakıyor. Soruşturmayı da böyle yürütüyorlar. Ama bir sürü eksik var, bir sürü tartışma var, yeni bir sürü soru var ve iddia var. Az önce sana Anadolu Ajansı'ndan bir şey ilettim ben.
Evet, şimdi ben de onu soracaktım sana. İzninle hemen ekrana da yansıtayım. E, burada dikkat çekmek istediğin bir husus var sanırım. E, an-
Evet, söyleyeceğim sana oradaki
Hı hı.
durumu.
Evet, lütfen dinliyoruz seni. Evet.
Şimdi bu yukarıdaki tırnak içindeki oğlunun ifadesi. Oğlu diyor ki annem hazır mıyız dedi. Fakat bu önemli değil.
Hı hı.
Aşağıda diyor ki bizim evin camları bel hizasındadır ve tamamen açılabilen sürgülü camdır. Ben bundan dolayı annemin alkolün de etkisiyle camı açmak istediği sırada, camın kapalı olabileceğini söylüyor. Camı açmak istediği sırada diyor, annemin ayağının kayıp düştüğünü düşünüyorum diyor. Şimdi e, oğlu biliyorsun olay yerinde değildi. Fakat haberin en altına gel.
İstanbul.
Haberin en altı zaten haberin üstüyle çelişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter de ifadesinde annesinin roman havası oynarken ayağının kaydı ve açık olan camdan düştüğünü söylüyor.
Evet, burada ciddi bir e, çelişki var. Evet.
Şimdi bu Anadolu Ajansı. Anadolu Ajansı bu verileri kimden alır? Anadolu Ajansı bu haberi büyük ihtimal adliyeden, savcılıktan gelen bilgilerle almıştır, doldurmuştur. Ee, bütün abonelerine servis etmiştir. Yani devletin resmi ajansından bahsediyoruz. Yani editoryal bir hata olma ihtimalinin ben çok düşük olduğunu düşünüyorum. Haberi yaptıklarından bu yana da geri çekmediler. Oğlu olay yerinde değil. Oğlu bir
Beni duy Özür dilerim, beni duyabiliyor musun? Ben sanırım.
duyabiliyorum. Şu an duyuyorum seni.
Hah, duyuyorsun. Tamam, lütfen devam et. Tamamdır.
Yani oğlu olay yerinde değil. Oğlunun bilgi alabileceği iki kişi var.
Hı hı.
Biri kızı, biri de şey kız kardeşi, biri de kız kardeşinin arkadaşı olan Sultan Hanım. İkisi dışında bir bilgi alamaz.
Hı hı.
Mesela camın kapalı olduğunu niye düşündü? Ben cam sesini bilirim diyor. Bizim cam açılırken sesi bilirim diyor. Bu e, bunu niye söyledi? Neye e, ilişkin söyledi bilmiyorum. Bu başından beri kafamı karıştıran bir durum. Yani oğlunun verdiği bu ifadeyle kızının verdiği ifade aynı haberde birebir çelişiyor.
Evet, yani bu çelişkiye dikkat çekmemiz gerekiyor. Ee, önemli, doğru bir noktadan e, yaklaşıyorsun meseleye. E, buradan hani net bir sonuca elbette varmamız mümkün değil ama bir çelişki olarak e, karşımızda duruyor. Çünkü zaten kız kardeşinden haberi öğrenmiş e, Tuğberk oğlu. E, bu olayı da aktarmıştır diye tahmin ediyorum. Bu, bu arada bu e, ifade ilk ifadesi mi Tuğberk'in?
Bu savcılık ifadesi.
Hı, bu savcılık ifadesi. Tabii yani o zaman daha büyük çelişki var. Hani ilk ifadesi olsa deriz ki hani kız kardeşi aktarmamış, o da tahmin üzerine bunu söylüyor.
Ama şöyle diyor, ama şöyle diyor. Ben kamera kayıtlarını izledim. Bak ilk günü şöyle anlatıyor. Kamera kayıtlarını izledim. Bana olayı diyor gece yarısı ben İstanbul'dayken kız kardeşim haber verdi. Beni aradı, çığlıklarla aradı diyor.
Evet. Hı hı.
Önce annem düştü diyor. Gittikten sonra ilk kardeşiyle görüşüyor zaten. Kardeşi de olayı anlatmıştır. Çünkü refleks gereği biri ararsa dersin ki nasıl oldu? Nasıl oldu diye bir soru yöneltirsin. O da der ki ayağa kaydı, şöyle oldu, böyle oldu der, düştü de. Savcı seni çağırıyorsa da ifade veriyorsan sen camın kapalı olabileceğini niye düşündün ki?
Tabii.
Niye düşündün böyle bir şeyi? Hani e, ola ki düşündün, e, kız kardeşine sorsan sana tam aksini söyleyecekti büyük ihtimal. E, şunu da söyleyeyim sana. E, asistanı olduğunu söyleyen e, kişi ölümün e, sabahında T V sekiz ve Beyaz Magazin'e katıldığında şunu söylüyor. Güllü Hanım diyor oynarken açık camdan aşağı düştü diyor. Roman havası oynuyordu diyor. Yani Deniz Hanım'a ulaşan bu bilginin kendi oğluna ulaşmaması mümkün mü? Mümkün değil yani.
Bu olayda o kadar fazla çelişki var ki aslında sanki e, çelişki yokmuş gibi e, görünüyor savcılığa göre izlediği e, yola baktığımızda. Ama mesela en baştan yine en bizi e, şüphelendiren kısım Tuğberk'in nerede olduğunu söylememesiydi oğlunun. Yani bu bilgide ne var ki? Hani bütün her şeyi anlatıyorsunuz ama iki kez siz, iki ayrı muhabir soruyor bir de. E, üstüne üstlük e, iki, ikincisinde de e, cevap verme, özellikle cevap vermekten imtina ediyor. Zaten o noktada e, şüpheler arttı ve yoğunlaştı. Bir de en önemli şüpheleri yoğunlaştıran şey bence o eksik paylaşılan ilk video görüntüsüydü. Şimdi orada bence çok önemli bir soru var. Sende bu sorunun yanıtı var mı bilmiyorum. Ee, şimdi emniyet kaynakları diyor ki o ilk videoyu biz paylaşmadık hiçbir şekilde. Bunu diyor aile üyeleri paylaştı. Çünkü evet, aile üyelerinin işte cep telefonundan izlenebildiği için zaten ekran görüntüsü alınmış.
Emniyetten çıkmadı bu arada.
O yüzden hani saat orada görülüyor. Bazı izleyicilerimiz soruyorlar ikincisinde niye saat yok, ilkinde var. Çünkü ekran görüntüsü alınıp paylaşılan bir videoydu ilki. Fakat bak şu çok büyük soru işareti. Bir, bu videoyu hele ki olayın daha bir iki gün falan olmuştu değil mi? İlk günlerde yani bu video paylaşıldığında.
İkinci gününde. İkinci gün.
Bunu paylaşmayı akıl edip yani hani en birinci aile yakınlarında vardır o kameraları izleme e, öz şeyi, yetkisi. Kim paylaştı ve neden o bölümü kesip paylaştı? Bunun yanıtı var mı sende, biliyor musun kimin paylaştığını aile üyelerinden?
yüzde doksan oğlu paylaştı ama İhlas Haber Ajansı'na sorsunlar.
İhlas Haber Ajansı e biliyor çünkü bu kamera e, şöyle paylaşılmadı.
Neden?
Yani telefondan, uygulamadan ekran görüntüsü alınarak paylaşılmadı. Bu telefon bilgisayar ekranına uzaktan tutulan, bu kamera uzaktan tutulan bir telefonla çekildi. Ve bunu, bunu da şu an piyasada ya Sabah gazetesi alır ya Ekol alır.
Aynen öyle.
Ama İHA, İHA verdiler. İhlas Haber Ajansı'na kim bunu servis etti oturup baksınlar. İnti, bu arada intihar iddiasını ilk kim medyaya yaydıysa bu kameranın da aynı şekilde öyle yayıldığını düşünüyorum.
Çok
Gidip baksınlar, araştırsınlar. Savcılık bu olayı savcılık araştıracak. Ve bu emniyet, emniyet bu işi biliyorsa, emniyet bu işte eksiklik olduğunu bilmiyor muydu?
Ya
Emniyet o görüntülerin eksik olduğunu bilmiyor muydu? Görmüyor muydu? İzlemiyor muydu tartışmaları? Emniyet bu tartışmaları sonlandırmak için elindeki kayıtları paylaşabilirdi.
Evet.
Paylaşıp tartışmayı bitirebilirdi.
Peki, e, senin de biliyorum işin gücün var, yoğunsun. Aa, <laughs> harika bir sürpriz oldu. Evet, sevgili Ersin'cim de burada. E, aslında Ersin'den de gelmişken birkaç yorum almak isterim ya. Ersin Erol bize güzel bir sürpriz yaptı.
İyi yayınlar.
E, ne güzel ya dostları böyle görmek. Ya Ersin'cim, e, Fırat'a döneceğim tekrar. Hazır oradayken sana da sormak isterim. Çünkü çelişkileri de konuşuyoruz hep birlikte.
İyi yayınlar diliyorum.
Sen de
Şöyle e, dosyayı ilk günden beri e, Fırat takip etti açıkçası bizde.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla ben sadece bir selam vereyim dedim.
Peki, tamam. Seni önümüzdeki günlerde ağırlayacağız.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sağ olasın sevgili Ersin. Evet Fırat, e, en önemli soruyla devam edelim. E, tabii senin o özel emeğine geleceğim. Gerçekten çok değerli, e, çok önemli. Ben saha muhabirliğine çok önem veriyorum. Sen de bunu yaşatan çok değerli meslektaşlarımdan birisin. Bir kez daha emeğine sağlık. Ama o kısma geçmeden önce şu an hali hazırda diri duran karşımızda en e, birincil şüpheler nedir sence?
Bence ilk, ilk gün bu intihar iddiasını yayan kişi bu bulunmalı. Kameraların eksik servis edilmesi. E, olay, e, polis neden orayı olay yeri kabul et, e, etmeyip e, kapatmadı? Neden kapatmadılar evi? Niye ilk gün girdi? Bu kırık cam iddiası var. Bu kırık camı, e, bu artık biliyorum ben bu camın niye kırıldığını, en azından kısmen öğrenmiş oldum.
Tabii. Neden?
Onu, söyle, onu da hemen söyleyeceğim.
Anlatsana lütfen.
E, ve o neden eve giriş yok denildi başta? Yani bir evden diğerine geçiş yok yalanını kim uydurdu? Bu sıralı ya, e, sıralı yalan demeyeyim de hani basına konuşmalar ve suskunluklar üzerinden bir sürü şey e, üretildi, senaryo üretildi. Bunu da bu arada aile kızıyor ama bunu sağlayan ailesi, aile bu hale getirdi. Aile bu hale getirdi.
Evet.
Şimdi kırık cam şöyle. Bana bir e, bir yerden haber geldi. Sonra aynı iddiayı ben Ece Erken'de de. Yani bir görgü tanığı dedi ki ya bu camı kırmışlar. Arka cam kırık. Şimdi arka cam dediğimiz şey şöyleydi Canan. Ben gözümle görmediğim şeylere asla inanmıyorum. Bizzat olay yerine gideyim de hakikaten cam kırılmış mı kırılmamış mı görmek istedim.
Güllü'nün düştüğü dairenin tam çaprazında bambaşka bir cepheye bakan bir yerde bir küçük bir cam vardı. Ama bir insan geçebilir orada. Ulan uzaktan
Özür dilerim, o bahsettiğin cam, eee, Güllü'nün evinden bağımsız bir noktadan bahsediyorsun, değil mi?
Güllü'nün sonradan mutfağa, mutfağına kattığı bir alan. Yani terasa bağlı bir yer aslında.
Hı hı.
Ben uzaktan e, onun çekimini yaptım. Çok uzaktan. Yani tam o cepheyi gören ana yolda bir yerden bir çekim yaptım.
Hı hı.
Camın kırık olduğunu tabii ki de anlayamıyorsun ama şöyleydi. Bembeyaz perde devam ediyor. Tam o kırık olduğu görünen alanda da kırmızı bir şey var. Yani böyle bir perde olabilir, başka bir şey olabilir. Fakat hafiften böyle cam kırığı var yani.
Hıı.
Ben o videoyu yaptım. Fakat videoyu çekerken mutfakta e, tam yüzünü seçemedim ama bence oydu. Güllü'nün oğlunu gördüm. Mutfakta ben çekim, çünkü o alandan çekim yapılabileceği kimsenin aklına gelmez. Herkes düştüğü yeri çekiyor sürekli ya da yan cepheden evin girişini çekiyordu. Benim çektiğim alan ise teras katında bambaşka bir alan. Orayı çekerken çocuğum da büyük ihtimal gözüne takıldı ya da merak etti. Sadece kilitlendi bana ve o çekim bitene kadar böyle izlediler o mutfaktan. Çekim biter bitmez biz o videoyu yayınladık. Sabah oldu, bir esnaf bizi aradı. Dedi ki abi camcı geldi, cam değişti. E, olay yerine yakın bir arkadaş vardı. Yönlendirdik, gitti. Ben de o zaman e, Yalova'daydım yine. Bir baktık hakikaten cam değişmiş.
Hı hı.
Camı değiştirmişler. E, ya abi şu orası olay yeri diyorum ya, hani o orada bir detaysa. Sonra o oranın tadilatını yapan ustaya görüştüm. Usta dedi ki mümkün değil dedi. O camı kıramazlar dedi. Yani bu arada bugün teyit edildi ki usta da yalan söylemiş. O bizim röportajda yalan söylemiş. Bizzat oğlu diyor ki, bizzat oğlu. Bugün. Bu arada üç kere oğluyla e, telefonlaştık.
Hı.
İkisini nişanlısı açtı. Birini bugün kendisi açtı. Konuşmak istemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Kanal D'ye de konuşmuş. Oğlu şöyle diyor cam kırığıyla ilgili. Ben eve geldim diyor. Bizim kapı diyor şeydi diyor. Parmak izi okutucu falan vardı diyor. Ee, ben oradan giremeyince diyor yukarı çıktım diyor. Terastan bir eve rica ettim diyor. Oradan terasa atladım diyor. Camı kırdım. Camdan içeri girdim. Sonra geldim kapıyı açtım diyor. Yani günlerdir tartıştığımız, bu bir haftadır tartıştığımız bu cam kırığı da böylece hem teyitlenmiş oldu hem de Güllü'nün evine başka bir yerden giriş olabileceğine ilişkin bir artık şey gerçeklik önümüzde duruyor.
Hı hı.
Peki şunu söyleyeceğim. Niye bu eve başka bir yerden giriş yok dediler? Şimdi diyorum ya bak sürekli bu şüpheleri kendileri arttırıyor.
Arttırıyorlar. Evet.
Kendileri arttırıyor. Yani bakın ben e, video izle, izlemişsindir mutlaka. Hani ki beni tanırsın. Ben hiçbir zaman böyle net konuşmam. Hani ben oturup haddime değil.
Tabii, tabii, biliyorum. Evet.
Ben orada cinayet de demem, kaza da demem. Ben gördüğümü aktarıyorum. Ben diyorum ki kardeşim bu cam kırıksa Bu cam kırıksa niye o gün orada kırık olduğunu söylemediniz? Ben sizi aradım. Bak biz sizi aradık. Evinizin aşağısındayız. Aşağı inin ya da bizi yukarı çıkartın. Biz gelip sizinle görüşelim dedik. Hayır dediler. Ben orada apartmandan iki kişiye sordum. Abi dedim yukarıda bir cam kırığı varmış. Duydunuz mu? Öyle bir şey mi olur kardeşim? Yukarı kimse çıkamaz dediler. Aileye sordular, yanıt yok. Camcı gelmiş ki biz onu da görüntülemişiz. Camın yenilenmesini. Ya buna rağmen dediler ki böyle bir şey mümkün değil. Ee, sonra ortaya çıktı ki Canan, hakikaten de oraya gidilmiş, arkadan girilmiş, cam kırılmış, camdan içeri dalınmış, eve girmiş. Demek ki neymiş? Güllü'nün evine başka bir yerden girilebiliyormuş. Yani hiç, hiçbir şey söyleyemem ama dediğim gibi bu soruşturmanın hiçbir tarafında şüphe yok.
Evet. Bir şey sormak
Soru, sorular çok yani.
Eee, tam da bak bu noktada Güllü'nün eve taktırdığı güvenlik kameraları de sorusu devreye giriyor. Acaba
Ona ilişkin de sana ben ona ilişkin de sana iki bilgi vereyim.
Ama şu bilgi, şu soruyu da sorayım öyle tamamla olur mu? Eee, mesela biz o, eee, dış kapı girişini gören kamerayı görüyoruz ya o videoda. Evin, eee, içinde farklı noktalarda da kameralar var mıymış?
Kamerayla ilgili sana şunu söyleyeyim. Ben görüştüm, e, tamiratı yapan bir kişi diyor ki abi bir yıl, şimdi biz görüntü bu kameraların iki ay önce takıldığını biliyoruz ya da bir ay önce.
Evet.
Sponsorlu bir işten değil mi? Öyle değil mi? Tamiratı yapan adam diyor ki bir yıl önce ben bu evdeyken Güllü Hanım beni izliyordu kameralardan. Hatta bir gün ben dedi bir betona bir yere oturmuştum. Bana dedi ki ya oğlum orada oturma, bilmem nerede otur falan dedi diye. Sonra bugün oğlundan da anladığım kadarıyla kameralar, yani bu kamera işi biraz eskiye dayanıyor.
Hıı.
Bir yıla falan gidiyor büyük ihtimal. Bu son takılan kameralarla birlikte belki eski kameralar söküldü, yerine yeni kameralar takıldı. Ama ustanın iddiasına göre evi yapan, tamiratı yapan usta diyor ki evin mutfağında, oturdukları odada ve bu ara holü görebilecek üçüncü bir kamera vardı diyor. Biz evde bir kamera görüyoruz yani yayınlanan.
Hıı.
Eğer güvenlik sistemiyle bu kameralar değiştirilmişse, sadece teke düşürülmüşse bir şey bilem, bir şey de diyemem. Şunu söyleyeyim, emniyet bütün kayıtları toplamış. A'dan Z'ye ne kadar kayıt varsa toplamış. Ben mahalleyi gezerken evi görebilecek mobeselere de baktım Canan, bu kameralar aslında.
Hıı.
İki mobese gördüm ama ikisi maalesef bu, bu arada Güllü'nün oturduğu ev ana cadde üzerinde. Yani Kadıköy Boğa gibi düşün.
Değil mi?
Yani tam merkezde bir yer ve çok kalabalık.
Hı. <unintelligible>
O yüzden mobeseler sadece ana yolu gösteriyor maalesef. Hani o yukarıdaki şeyi göstermiyor. Yani o olayın olduğu alanı maalesef göremiyoruz. Ama kameraları yeni değil yani bunu söyleyebilirim sana.
Evet. O, eee, düştüğü alan a yan taraf değil mi? Binanın yan tarafı.
Ya şöyle, i-, Kadıköy'de de olur ya böyle ya da böyle Beyoğlu'nda daha çok.
Çok yakın binalar olur böyle.
Evet.
Evet, gördüm paylaştığın görüntüleri.
Ya hatta hatta şöyle oldu, biz Engin'le beraber şeydeyken, çekim yaparken düştüğü tam yerden, ya yukarıda iki kadın sürekli gülüşüyordu üçüncü dördüncü kat. Biz o kadar net duyuyorduk ki seslerini. Çünkü e, binalar şöyle yan yana yani.
Hı hı, hı hı.
Ve karşı tarafta bir şey vardı. Ulan dedim şu açık olmuş olsaydı güllü buraya çarpardı. Hani hızını düşürebilirmiş yani. Çünkü hemen düştüğü alandaydı. Böyle camı dışarı doğru açmışlar hatta.
Hiç kimse bir şey duymamış mı yani, komşularla konuştun mu orada? Hiçbir şey duymamışlar mı?
Ya konuştum, her konuştum. Yarısı başka bir şey diyor, yarısı başka bir şey diyor. Şimdi kameraya konuşmadıkları için bence yüzde ellisi sallıyor Canan yani.
Olabilir. Bu, bu tür olaylarda çok karşılaşırız ama böyle şeylerle, biliyorsun.
Çok sallıyorlar ya. Bu kadar yalan söylüyorlar ki yani.
Evet, evet, yalanlar havada uçuşuyor gerçekten. Valla, e, sevgili Fırat, eline emeğine sağlık gerçekten.
Teşekkür ederim.
E, çok e, önemli bir iş yaptın. Yani ben hep söylüyorum, yani saha gazeteciliği çok değerlidir. Sen de onu yaşatanlardan birisin. Yayınıma katıldığın için de ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Her zaman beklerim.
Sağ olun.
Bu arada izleyicilerime duyuru yapmak isterim. Medya Blog YouTube hesabını takip edin. Fırat orada çok güzel işler yapıyor. Sevgili Engin'le birlikte ayakta tutmaya çalışıyorlar orayı.
Teşekkür ederim.
Lütfen Medya Blog ve YouTube kanalına abone olun ve destek verin. Fırat'a da, e, Medya Blog'a da çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Tüm dostlara sevgilerimi, selamlarımı ilet lütfen.
Görüşmek üzere, söylerim.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Hoşça kal. Evet değerli izleyiciler, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun katıldığınız için. Değerli yorumlarınız, güzel mesajlarınız için ayrıca teşekkür ederim. Yarın saat on altıda yine karşınızda olacağız. Sadece ve sadece gerçekleri konuşmak için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.